Peki şimdi Sustalı Ceylan 6 bölüm mü sürmüş oldu?
Evet ya, maalesef. Hiç önemli değil. Sağlık olsun.
Evet ama zaten bizi buna da alıştırdılar oyuncu olarak, değil mi?
Evet, güzel bir 6 bölümdü.
Evet.
Güzel insanlarla tanıştım. Çok çok şey kattı bana. Bir de en azından ben bir şey vermiş oldum yani. Bizim sektörümüzde şimdi profesyonel oyunculuk, şimdi ben 6 yaşından beri oyuncuyum diyorum ya.
Evet.
Şimdi jönlükle sanki oyunculuk birbirinden iki farklı şeymiş gibi böyle bir iyi oyuncunun bir tipolojisi var sanki bizde.
Algı yaratılmaya çalışılıyor. Hayır işte yakışıklı olan jöndür, işte bebek suratlılar kötü rol oynayamaz, kötü karakter oynayan bir daha iyi karakter oynayamaz gibi böyle sınıflandırmalar var.
İyi. Yaşayın. Evet, maalesef.
Yanlış sınıflandırma.
Evet, ben de onu göstermek istedim. Bir önceki karakterim dünyanın en kötü insanıydı yani.
Taş kağıt makastan.
Evet, Taş Kağıt Makas'ta gerçekten konjonktürün yarattığı böyle çocuklar vardır, tipler.
Hı hı.
Onlardan biriydi. Güzel bir şey anlatıyordu aslında anlamak isteyen için.
Hı hı.
Özenilecek bir karakter değildi. Tam tersi en uzak durmanız gereken karakterdi. Ben hatta röportajlarımda da bak kardeşlerim, bu adamlar aşık olunca düzelmez. Bu adam birini sevince ona farklı davran falan, bunları unutun yani. Bu adam böyledir.
Değil mi?
7'sinde neyse 70'inde olur. Zaten sağ olsunlar yapımcılarımız da benim çok uzun yıllardır çalıştığım yapımcılar. Çok bir aile bağımız var onlarla. Onlar da tek ricam oydu yani. Ben size güveniyorum sonuna kadar zaten ama tek isteğim bu adam kötü biri olarak kalsın.
Tabii.
Ben de kötü bir adam oynamış olayım. Biz de kötülerin iyiye dönüşebileceği gibi mesaj vermeyelim.
Doğru. Haklısın.
Çünkü ben ya buna inanan çok insan vardır. Belki bunun uğrunda savaşan çok insan vardır. Anlıyorum ama benim oynadığım kötü karakterin kötülüğü seviyesinde birinin iyi birine dönüşme olasılığı yoktu. Bunun veya dönüşebilme ihtimali benim umurumda değil yani. Çünkü o kadar fazla insan canını yakmış birinin sonradan iyiye dönüşmesiyle ilgili bir hayatımı ona odaklı yaşamıyorum.
Çok merak ettiğim şeylerin var. Tolga Karaçelik filminde oynamak istiyorsun. Kim istemez?
<chuckles>
Sevgili Tolga Karaçelik, seninle çalışmak istemeyen bir oyuncu var mı acaba sektörde? Çok ben de bayılıyorum kendisine. Fakat şöyle bir şey de var. Yurt dışı planların var. Öyle mi?
Şimdi şöyle, ya aktör stüdyo eğitim almak ben de istiyorum tabii ki herkes gibi ama aslında eğitim için değil.
Eğitim için mi? Evet.
Benim yurt dışı planım aslında işimden bağımsızdı. Evet, yani ben Akdeniz yani veya yani bizim sıcak denizlerimizden herhangi biri olabilir yani.
Hı hı.
Fransa'nın güneyi, İtalya'nın güneyi böyle bir yerlerde veya bizim
Güney sahillerimizde.
batımız aynen batı sahil, güney sahillerimizde bir taş ev böyle küçük az hayvanlarım böyle işte bahçem falan böyle çocuğum falan öyle bir hayat hayal ediyorum.
Ha, öyle.
Yurt dışında olması bir değişiklik olsun diye, yoksa bir çok özendiğimden değil de yani.
Ben kariyer planı gibi düşünmüştüm.
Vardı aslında kariyer planım. Ama plan yapmaktan vazgeçtim artık. Ben sadece o anda hiç anı yaşamadığımı fark ettim çocukluğumdan beri yani. Hiç ama. Hani hep plan yapmak üzerine yaşıyorum ve sürekli hayallerimde yaşıyorum.
Hmm. Hepimiz.
Ben çok hayalperestim bir de. Seviyorum hayal kurmayı. Güzel bir şey bu arada.
Ama sonra şeyi fark ettim. Ya ben o kadar büyük hayal kuruyorum ki. Şu an yaşadığım şeyin, şurada sizle oturmanın bile değerini unutuyorum yani.
Anlayamıyorsun, özümseyemiyorsun.
Unutuyordum eskiden. Şimdi öyle değilim. O anlamda bana iyi geldi yani bu planlardan vazgeçtim. Planım var hala. Bir gün olabilir. Ama hayata ve kadere bırakacağım onu.
Evet.
Ben çok çalışacağım. Enerjim açık her şeye. Dünyadaki her şeyi başarabilme ihtimalim olduğunu bence her şeyi yapan insan. Zor bir şey hiç yok bence ama hayırlısı derler ya, huzurlu, mutlu olabileceğim bir gelecekten başka bir şey hayal etmiyorum yani. Umurumda değil.
Proje, seni göreceğimiz projeler var mı? Defteri sana uzatırken son sorum bu olsun.
<chuckles> Beni göreceğiniz projeler tabii ki de olacaktır efendim ama evet.
Konuşuyor musun, görüşüyor musun?
Evet, çok yeni bitti bizim işimiz.
Evet.
Hemen bu hafta sağ olsunlar bir şeyler geldi ama okuyoruz sadece, tabii bir şey yok şu anda.
Tabii, eminim. Yazın çalışacak mısın yani?
Ben her mevsimde her zaman çalışabilirim, hiç şu an öyle bir şeyim yok.
Ah gençlik söyletiyor bunları benim bu yaştan sonra o yazın çalışmam.
<laughs>
Bana artık böyle şey yapıyorlar. Yazın çalışıyor musun? Yani çok içimi açarsa tabii ki neden olmasın ama mümkünse çalışmayayım diye bir duygu geliyor yani. Oyunculuk meslek hayatın, orada bir markasın ve daha da güçlenerek devam edecek gözüküyorsun hikayende ama bir marka daha yarattın. Tekstil.
Hı hı.
Bunu da isteyerek mi yaptın?
Evet tabii ki. Benim annemler, teyzemler falan işte kalabalık bir aileler. Durumları da çok yerinde değil yani.
Hı hı.
Normal bir Türk ailesiler.
Tamam.
O zamanlar bilirsiniz kadınlarımız terzilik yaparlarmış.
Tabii.
Hani harçlık çıkarmak, eve destek olmak için.
Tabii ki. Herkesin evinde dikiş makinesi vardı.
<chuckles> Aynen, bizimkinde de var.
Benim de var ama kullanabiliyor muyum bilmiyoruz. Ya, sıkışınca evet.
<laughs> Henüz denemedim diyor. <chuckles> Ha süper, okey.
Denedim, denemem mi? <chuckles>
<chuckles> Bizimkiler öyle işlerle çok meraklıydı. Annem de hatta gençliğinde stilistik kurslarına falan gitmiş.
A, ne tatlı.
Böyle oradan böyle annemin stilistik kursundan kalan kağıtlar vardı evde A4. Böyle modeller vardı üzerinde insan.
Tamam, tamam.
Onlara kıyafetler çizerdik beraber. Annem oyun olarak öyle bana gel hadi beraber kıyafet çizelim derdi.
Çok tatlı.
O zamandan beri böyle evet böyle bir giyime zaten çok meraklıydım ben hep.
Ha, seviyorsun.
Tekstile çok aşırı severdim.
Tamam.
Bununla ilgili de ciddi bir koleksiyon yaptım zaten ama tabii sonra benim dediğim gibi görüşümlerim değişti, hayata bakışım değişti tamamen ama dediğim gibi yani aslında hep meraklıydım. Para kazanmaya başladığım gibi de hemen bir marka kurmak istedim kendime, kendi paramla. Bir marka kurdum. Tasarımını, her şeyini, tekstil atölyelerine gidip sabunla kalıp vermesine kadar her şeyiyle birebir.
Sen yaptın.
Tabii sabah 9'da setim var, 6'da kalkıp önce Merter'e giderdim. Sonra işe giderdim yani öyle.
Şimdi?
Şimdi markayı kapattım.
Ah!
Çünkü nedenini söyleyeceğim şimdi size.
Neden?
Aslında başarılıydı. Multi-brand store'larda satıyorduk.
Hı hı.
İyi de gidiyorduk. En çok satılan erkek tişörtü olmuştuk hatta birkaç ay üst üste. O dönem bir yatırım firması bizimle ilgilenecekti. Takibi almıştı. Büyük bir firma.
Tamam.
Her şey iyi gidiyordu ama ben o kadar yoğun çalışıyordum ki. Benim hem böyle bir şeyden hiç ilgilenemiyorum, yeni sezon tasarlayamıyordum. Şimdi ben öylesine herkes gibi hemen ben de bir şey çıkarayım diye çıkarmadım. İnsanı sosyolojik olarak eleştiren bir markaydı.
Tamam.
Video artlarla ve kısa filmler desteklenmesi gerekiyordu. Ve bizim hiç vaktimiz olmadı buna.
Tamam.
Benim ortağım da çok büyük bir iş adamıydı. Ve ikimizin de maalesef vakti olamadı.
A!
Bu yüzden kapattım. Ben hak etmediğim bir ilerleyişin içinde de olmak istemedim. Çünkü ben zaten onu da söyledim yani ben bir şey de istemiyorum hiç. Çünkü hani hiç ilgilenemedim markayla. Sadece ilk sezon tasarlayabildim. İkinci sezonları tasarladım ama kalıplarını çıkartmak falan filan daha çok fazla işi vardı ve çok gecikmişti. Bunu başarabildiğimi hissettim. Ben girdiğim hiçbir işe zarar etmedim. Bir maddi zararım olmadı. Manevi olarak da bana çok büyük öğretiler kattı. Biraz daha vakte ihtiyacım olduğunu fark ettim. Hak ettiğini veremedim designing o kültürüne.
Anladım.
O yüzden olmazdı diye çıktım aslında.
Evet. Hiç mi dönüşü olmayan bir şey oldu bu şimdi? Nasıl olacak?
Yok hayır, olur mu canım? Mutlaka mutlaka istediğim zaman yapabilirim.
Zamanı gelince şans verir misin yani böyle bir şeye?
Tabii ki de. Tekstil zor bir alan.
Evet.
Özellikle üretim kısmında değil de marka kısmındaysanız, yani fabrikanız veya tekstilci değilseniz. Orası da zor, burası biraz daha zor. Bir değer yaratmak, insanlara bunu alını göstermek ve ikna etmek meselesi tabii ki zor bir şey.
Hımm. Evet. Evet.
Bir de ben kendi ismimden bağımsız yürütmeye çalıştım onu biraz.
Hımm.
Tabii ki biliyordu herkes, yani gizli bir şey değildi ama yani dediniz ya 2-3 marka yaratmak meselesi.
Tabii. Tabii. Evet.
Ben de öyle bir şey deniyordum aslında.
Evet.
<clears throat> Ben hayatım boyunca atılımlarda bulunacağım yani.
Dur bakalım, zamanı olur belki.
Bu benim için duracak bir şey değil.
Evet.
Ben öyle biriyim zaten.
Evet.
Ama dediğim gibi stres yapmıyorum. Sadece hakkı o değildi o işin.
Ha.
Durması gerekiyordu. Çünkü yani başında duramıyordum yani.
Ne güzel durmayı bilmek, bırakmayı bilmek çok büyük bir meziyet.
Ben çok uslu bir çocuktum tabiri caizse.
Tamam, öyle görünüyorsun zaten.
Evet, uslu ve sonrasında ergenlik hayatımda da uslu bir çocuk olarak <laughs> kaldım yani.
Sakin.
Gece hayatım vardı ama çok hareketli ve korkunç değildi.
Hı hı.
Dışarı çıkardım çok. Hiç eve girmezdim ama annemin hep haberi olurdu nerede olduğumdan falan.
Hıı.
Böyle her şeyi tadıp düzgün yaşamaya dikkat eden, dikkatli hareket eden biriydim.
Temkinlisin yani, öyle mi?
Temkinliydim, evet.
Hı hı.
Ya birçok kişinin de girmeyeceği yerlere girdim çıktım yani. Temkinli derken bir şeyden geri durmadım hiç yani.
Tamam.
Surf yaptım, ya outdoor bir sürü sporla uğraştım yani. Şimdi saymakla bitmez.
Hı hı.
O yüzden hani böyle bir şeyden geri kalan biri değildim ama annemin uyarılarına, babamın uyarılarına, büyüklerimizin uyarılarına çok kafayı takmamın sebebi varoluşsal bir şey. Ben yaratılışımla ilgili olduğunu düşünüyorum. Hani onların suçu değil bu yani.
Hıı.
Ben zaten öyle doğmuşum yani. O enerjiyle doğmuşum yani. Çabuk kafaya takabilme enerjisiyle doğmuşum bence. O yüzden öyle olmuş diye düşünüyorum. Yoksa Müthiş de bir, aslında şikayet edemeyeceğim. Düzgün, düz, mutlu. Annem çok küçük yerden mutlu olan bir kadındı yani benim. Hani yani şu bardağı, evet yani ona bir şu bardağı hediye edin.
Sen de ona benziyorsun o zaman.
Ay nasıl mutlu olur, ay çok güzelmiş falan. Yani bütün günü güzelleşir onun. Öyle bir kadın ve hani ben de öyle biriyim. Küçük şeylerden mutlu olurum. Gidelim işte Caddebostan'da sahilde sandalyelerle oturalımcı biriyim ben böyle. Hani basit yaşayan ve öyle yaşamayı seven biriyim. O anlamda sanırım anksiyeteye döneceğim. Anksiyeteyle ilgili savaşımı kazanabilmeye bir mücadele. Bitmez bu yani hiçbir zaman. O bir virüs gibi insanın vücuduna girdi mi böyle biraz atması kolay olmuyor.
Hı.
Hayatın sohbetten böyle işte paylaşımdan ibaret olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde yeniyorum ben açıkçası. İnsanlardan keyif alarak, vaktimi güzel değerlendirerek, mutlu olmaya çalışarak. Çünkü materyallere bağlamadan hayatımı yaşamaya çalışıyorum.
Evet. Anksiyete hala var mı sende peki?
Yani artık normal insan seviyesinde oldu yani.
Hayır, çünkü seçtiğin meslek de çok anksiyete tetikleyici bir meslek.
Hı hı.
O biraz değişik geldi bana.
Benim doktorum da bana öyle demişti çok eskiden. Sen dedi hiç anksiyeteye göre yaşayan biri değilsin demişti.
Evet.
Ben hakikaten böyle şeylere teslim olan biri değilim yani. Öyle yaşamıyorum. Ona göre yaşamıyorum. Elimden geldiğince onları yenmeye çalışıyorum ama anksiyete şu anki seviyesinde burada bu problemle çok gününü, bununla mücadeleyle gününü geçiren insanlara haksızlık etmeyeyim. Şimdi benimki artık yavaşladı.
Evet. Bayağı azaldı diyorsun.
Ben maddeden ve materyallerden veya insanlara mutluluğumu bağlamaktan çıkarttığım zaman, insanların, daha doğrusu ilişki dinamiklerine mutluluğumu bağlamayı bıraktığım zaman, kendime döndüğüm zaman kurtulmaya başladım bundan.
Ne kadar doğru söylüyorsun.
Evet yani o yüzden şimdi anksiyetem var dersem şimdi yanlış olur ama çözümle ilgili birkaç öneride bulunabilirim kardeşlerime. Sadece o kadar ama bir sürü yolu var bunu yenmenin. Ben gerçekle yüzleşmek olduğunu düşünüyorum en güzelinin. Biraz ağrılı, sancılı oluyor ama hızlı bir... Dedim ya biz çok hızlı büyüyoruz nesil olarak.
Evet, evet.
Çok kötü bir şey o yani.
Doğru söylüyorsun.
Yaşımızı yaşayamıyoruz biz. Hemen her şeyi öğreniyoruz, bitti.
Evet, doğru. Deneyim arkasından gelince biraz değişik oluyor gerçekten. Hani şey gibi oluyor, ben bunu bir yerde seyretmiştim duygusu. Aa, ben bunu bir yerden tanıyorum ya, bunu biliyorum ama aslında işte yaşamadım. Halbuki anlatıldı, gördün, izledin, bir sürü şey sana bu imkanı verdi ama sen kendi başına bunu yaşayamadın. Halbuki yaşayınca da ne olacağıyla ilgili bir sürü varyasyon biliyorsun ama şahsın adına aynı durumda sen nasıl bir tepki verirsin bilmiyorsun.
Evet.
O zaman bir değişikliği var meselenin gerçekten.
Tecrübe, ya dedim ya, tecrübe etmek konusunda da hiç korkak davranmamama rağmen Şey yani kim, herkes ne derse yani ben Allah diyorum, enerji diyelim. Yani kim neye inanıyorsa
Evet, tabii.
korunduğumu hissediyorum. Bence iyi veya kötü bir taraf seçmişse bir insan hayatta kendine veya bu ona bahşedilmişse his olarak yani içine bir çiçek gibi yani o tohum varsa içinde insanın iyilik veya kötülük hiç önemli değil ne oldu. Bence o güçlü bir enerji ve korunan bir enerji. Yani taraf tutmak derler yani taraf olmayan bertaraf olur dedikleri. Ya böyle tam ortacı böyle istediğini iyi istediğini kötü olan insanların hayatta çözüme veya başarıya ulaşabileceğini düşünmüyorum. Ben o yüzden korunduğumu ve enerji tarafından korunduğumu hissettiğimi düşünüyorum. Çünkü ben iyilikle beslenen biriyim. İyilik yapmayı seviyorum. Başıma kötü bir şey geleceğine inanmıyorum o yüzden. Hani aslında böyle bir matematik var hayatımda. Benim çok sert gözüken bir köpeğim var. <laughs> Böyle şey 40 kilo falan.
O! 40 mı?
Böyle koca kafalı aynen böyle.
Cinsi ne?
Cane Corso diye bir cins.
Cane Corso biliyorum.
Evet. Dünya ama yani Golden Retriever sanki Cane Corso kostümü giymiş gibi görseniz yani.
Gerçek.
Hiç alakası yok tabii, bilmez yani. Orada çok güzel bir örnek verdiniz o yüzden yani benle ilgili.
Evet.
Ben yanıma köpeği beni koruması için almadım. Yani ben onu koruyabilirim yani.
Evet.
Korunmaya ihtiyacım yok o anlamda o yüzden.
Evet.
Yaratılış diyorum ya size. Bunun bir kişilerle alakası olamaz yani. İnsanın yaratılışıyla alakalı. Bence çocuk benim annemin doktoru, işte beni doğuran doktor anneme demiş. Ya ben yanlış mı uyutuyorum bilmem, annem soru sorarken demiş çocuk huyuyla doğar. Abartma o kadar.
Evet.
O istediği zaman uyuyacak, istediği zaman uyanacak.
Evet.
Hakikaten öyle bir şey. Bence insan huyuyla doğuyor. Ben de o güvende hissetme hissine çok erken yaşta kavuştum. Bilmiyorum nedenini, öyle mi olması gerekiyordu bilmiyorum. O yüzden etrafımdaki insanlara, hayvanlara o güveni vermeyi severim. Beni korumalarına değil de ben onları koruyacağımı hissettirmeyi severim yani.
Yani zaten anladığım güzel bir ailenin içinde büyümüşsün.
Evet, çok.
Dolayısıyla ben mesela annenin belki yaşından önce bazı şeyleri söylemesinin anksiyeteni tetiklediğini düşünmüyorum.
Yok bence de ama
Aksine hayata iyi geldiğini düşünüyorum. Ben de çünkü oğlumu ve kızımı hep öyle yetiştirdim yani.
kaç yaşında oğlunuz?
8 oluyor.
Oy.
Kızım 14, oğlum 8.
Kızınızı ben gördüm, bir röportajınız vardı.
Evet.
Allah'ım nasıl güzeldir.
Evet. Çok.
Yarabbim yerim onu.
Bugün sabah, dün İçimdeki Müzik diye bir kitap vardır. Çok severim. Melisa'ya da almıştım. Serebral palsi teşhisi olan yine bir kızın hikayesi. Dün birlikte her akşam yemeğimizi yeriz baş başa. Sonra da film seyrederiz mutlaka ama yarım saat. Fakat dün İçimdeki Müzik kitabının filmini bulduk. Ve gerçekten serebral palsi tanısı olan bir kız oynamış başrolü.
Çok iyi. Ah çok güzel.
Ve onu seyrettik.
Çok güzel.
Müthiş bir geceydi üçümüz için de. Hem çok güzel işlenmiş konu, yani aile içinde çok, aile perspektifinden de çok doğru işlenmiş. Bir tek kardeş ilişkisi çok gösterilmemiş. Bir kardeşi de var kızın çünkü filmde.
Hı hı.
Sabah baktım, hazırlanmış, saçlar yapılmış, işte taç takılmış, bir hazırlıklar var. Akşam yemek yiyeceğiz çünkü beraber yine. Bana diyor ki ben şimdi bugüne böyle hazırlandım, sen bir de beni akşam gör. Saçımı beğendi dün. Dedi ki fotoğraf çektirmemiz lazım ama benim de dedi iyi olmam lazım. Dünyanın en güzel şeyi değil mi bu?
Yani.
Özen, mutluluk, sevdiğine hazırlanmak.
Ama siz de ne güzel bir annesiniz ki yani.
Bütün anneler güzeldir.
Ya mutlaka öyledir ama daha özelleri vardır aralarında yani. O yüzden.
Ya ben sadece hayatta çocukların birey olduğunu, hiçbir amaç için çocukların kullanılmaması gerektiğini, her anlamda istismar çünkü bu benim için. Anne çocuk ilişkisi dışında bir çıkar ilişkisinin olmaması gerektiğini, çocuğa çocukluğunun yaşatılması gerektiğini düşünüyorum. Ama ben de anneciğin gibi onlara şunu yapıyorum yani gerçekten. İleride bir gün şöyle şeyler olabilir, böyle şeyler olabilir. Yanlarında ağlıyorum. Niye dediklerinde yalan söylemiyorum. Çünkü canım acıdı, çünkü kırıldım, çünkü hayal kırıklığı yaşadım, hayatın içinde bu var diyorum. Umarım anksiyete değildir bunun adı ama iyi geleceğini düşünerek yapıyorum aslında.
Yok ya, hayır hayır ya, asla değil. Yok yok ya, sadece annemin bana söylemeleriyle ilgisi yoktu. Aslında annem de öyle her şeyi de söyleyen biri değildi bu arada. Sadece şeydi yani, dediğim gibi ben ne soru sorsam cevap alıyordum.
Ne güzel.
Evet, <laughs> birazcık belki de doktor demişti onda yani her soruya da cevap vermeyebiliriz falan demişti anneme. Çok çocukken hatırladığım şeyler bunlar yani.
Ben de veriyorum biliyor musun bak.
Ya ben de vereceğim galiba.
Her sorduğuna cevap veriyorum. Ama şunu yapıyorum tabii.
Yani.
Şimdi diyorum bazı detaylar var. Bunlar yaşın gereği söylenmez.
Tabii.
Ama diyorum bunları yaşı geldiğinde de söyleyeceğim yani.
Evet.
Mutlaka o detayları sana söyleyeceğim.
Evet.
Ama gördüğüm ve tanıdığım kadarıyla gayet iyi ki söylemiş diyorum annen için.
Teşekkür.